Büyücülük yeteneklerinizi Spellbreak'le göstermeye hazır mısınız? Monster Notebook YouTube kanalından herkese merhaba. Bu bölümde büyücülük yeteneklerinizi gösterebileceğiniz Spellbreak oyunundan bahsedeceğiz. Milyonlarca oyuncuyu peşinden sürükleyen popüler Battle Royale oyunlarının kendi alanlarındaki hükümranlığı sürerken türe yenilik kazandırmak isteyen yapımlar da peşi sıra ortaya çıkıyor. Proletariat tarafından geliştirilip yayınlanan ücretsiz Battle Royale oyunu Spellbreak de bunlardan biri. Battle Royale oyunlarındaki silahları ortadan kaldırıp bunun yerine büyüyü koyan Spellbreak'in neden bu tür bir oyun olduğunu temellendirecek bir hikayesi bulunuyor. Nihai noktada hedefimiz yaşanan kıyamet benzeri olay sonrasında Hollow Lands olarak adlandırılan alanda zafere ulaşabilmek. Tabii büyü fırtınalarına yakalanmadan. Buradaki büyü fırtınası Battle Royale oyunlarından bildiğimiz zaman ilerledikçe daralan çemberi temsil ediyor. Karşılaşmanın başlamasının 20 saniye sonrasında haritanın herhangi bir yerinde rastgele çıkan büyü fırtınası her 2 saniyede bir canınızdan bir kademe azalmasına neden oluyor. Spellbreak, sınıf ve geliştirmeler bakımından size esneklik sağlayan bir yapım. Oyunda toplam 6 sınıf bulunuyor. Seçeceğiniz sınıfa göre rüzgar, ateş, buz, yıldırım, taş ve zehir emrinize amade oluyor. Yeteneklerinizi nasıl kullanacağınızsa size bağlı. İster küçük atışlar yaparak rakiplerinizin canını azaltabilir, isterseniz büyük kombinasyonları deneyerek ortalığı rakipleriniz için küçük çaplı bir cehenneme dönüştürebilirsiniz. Yalnızca oynanışıyla değil, tasarım diliyle de piyasadaki diğer Battle Royale oyunlarından ayrılan Spellbreak, Prenses Mononoke ve Akira gibi animasyon filmlerine görsel açıdan çok yakın. Ayrıca Proletariat'ın CEO'su konumundaki Seth Siwak, oyunun görsellerini hazırlarken Nintendo'nun efsane oyunlarından The Legend of Zelda: Breath of the Wild'dan ilham aldıklarını gizlemiyor. Tüm bu etkenler bir araya gelince karşılaşmalar esnasında kendinizi Spellbreak'in dünyasına kaptırmanız kolaylaşıyor. Epic Games Store üzerinden ücretsiz şekilde indirebileceğiniz free-to-play yapısındaki oyunu dilediğiniz takdirde ücretli paketler satın alarak oynayabilirsiniz. Ancak ufak bir uyarıda bulunalım. Oyun tam sürüm şeklinde yayınlanmış olmasına karşın bir takım eksiklikler bulundurmakta. Dilerseniz oyun için harcama yapmadan önce yapıma yeni bölümler eklenmesini bekleyebilirsiniz. Bu bölümde büyücülük yeteneklerinizi gösterebileceğiniz Spellbreak oyunundan söz ettik. Hazırladığımız videolarla ilgili fikirlerinizi yorum bölümüne yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, canavar gibi kalın.